I saw a picture yesterday.
Türkiye'li toplum İngiltere'de hayatın hemen her alanında artık eskisinden daha sık adından söz ettirir oldu. Yabancı bir ülkede hayata tutunmanın bir adım ötesine geçerek başarılarını daha da yukarılara taşıdı. Center for Turkish Studies Türkiye Araştırmalar Merkezi 3. kuruluş yıl dönümünü Londra'da kutladı.
Remember when you were still in love with me, but you turned away. And I start to cry.
İngiliz ve Türk siyasetinden tanıdık politikacılar ve İngiltere'de yaşayan toplumun önde gelen isimlerini bir araya getiren geceye Türkiye'li toplumun İngiliz sosyal ve ekonomik hayatında edindiği sağlam yer damgasını vurdu.
Alone tonight, I'm lost without your love, and I won't survive.
Her yıl olduğu gibi bu yılda topluma yön veren isimler ödüllendirildi. Avukat Serpil Ersan topluma en iyi kadın rol model olduğu gerekçesiyle ödüle layık görüldü.
Serpil Ersan, who is this year's Female Business Role Model of the Year, a very successful lawyer.
I can't believe that we are through.
Geçen yılda en başarılı hukukçular arasında bir ödül almıştık ve bu yılda Seftos'un hazırladığı ve organize ettiği ödül töreninde bir ödülümüz oldu. Gerçekten çok sevindik. Çünkü son 6 yıldır, 7. yılımıza giriyoruz. 1 Mayıs'ta bizim kuruluş yıl dönümümüz 2008'de. Son 6 yıldır nasıl toplumla iç içe olduğumuzu, nasıl toplumla birlikte hareket ettiğimizi ve toplumun bizi nasıl sahiplendiğini göstermesi açısından çok anlamlı.
Bu başarıda toplumsal birlikteliğin önemi büyük. Bir arada durmak kadar birbirine destek olmak da son derece önemli.
İş dünyasında başarılı kadın rol modeli olarak gündeme gelmesi ve o noktada da buradaki bayanlara, gençlere, özellikle toplumla birlikte hareket eden kişiler açısından bence çok anlamlı bir ödül töreniydi. Birçok farklı alandaki insanlar çalışmalarından dolayı ödüller aldı.
Topluma liderlik etmek beraberinde ağır bir yük de getiriyor. Ama toplumun alanında başarılı isimleri bu yüke seve seve omuz veriyor.
Bizim açımızdan da çok uzun süreden beri devam eden yoğun koşuşturmacanın birlikte buradaki Türkiye toplumla birlikte ortak çalıştığımız, birlikte ürettiğimiz ve aynı zamanda da Ekip olarak çalıştığımız bu firmada ekibimizin çalışmasının sonucu olarak böyle bir ödüle layık olmak gerçekten çok sevindirici. Ben bu vesileyle buradaki benimle birlikte çalışan ekibime, çalışanlarıma gerçekten çok, çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlarsız benim yaptığım çalışma mümkün olamazdı. Onların emekleri üzerinde, aynı zamanda da onların çabaları üzerinde ben bu başarıyı elde ettim diye düşünüyorum.
Avukat Serpil Ersan, İngiliz hukuk sistemi içinde bocalayan Türkiye'li toplum üyelerine yol gösterici olarak yürüdüğü yolda ödüllendirilmiş olmaktan memnun. Ama bu ödülle sorumluluklarının daha da arttığı kanısında.
Bu ülkeye yabancı olarak gelip bu ülkede bu şekilde başarılı olmak, bütün ırkçılığa karşı, ötekileştirmeye karşı, bütün saldırılara karşı yabancı olmanın verdiği birçok, nereye giderseniz gidin yabancı olmaktan dolayı çok yoğun bir tepkiyle karşılaşıyorsunuz. Ta yıllar öncesinden sekreterlerim bile bunlar avukat mı, bunlar nasıl avukat olur diye düşündükleri dönemlerden yıllar önce, bu 15-16 yıl öncesinden bugünlere geldik.
Zorlu bir yolculuktu diyor Serpil Ersan. Zaten karmaşık olan hukuk sistemi bir de yabancılara yönelik ayrımcı ve ırkçı yaklaşımlarla desteklenince işler daha da içinden çıkılmaz oldu. Ama tüm bu güçlükler birer birer aşıldı.
Her şeye rağmen onlara inat, dişimizle tırnağımızla çalışarak bu şekilde başarılı olmak ve toplumumuzda da onlarla birlikte, toplumumuzla birlikte hareket ederek bu başarıya ulaşmak gerçekten benim için çok anlamlı.
Şimdi bugünlerde Türkiye'li toplum açısından İngiltere'de yaşam eskisinden daha kolay ve hiç şüphe yok ki bunda toplumun önde gelen isimlerinin payı büyük.
Angel can end up falling. Don't you cry because you're crawling. Start again. It's a beautiful morning for satellites. Even an angel can end up falling. Don't you cry because you're crawling. Start again.